Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. OYAK Yatırım Ortaklığı AŞ tarafından kar payı dağıtım açıklaması geldi bugün. 26 Şubat 2021 tarihli, yani bugün istinaden yapmış olduğu karara istinaden şirket peşin bir biçimde kar payı ödeyeceğini bizlere bildirdi. Toplamda 1 milyon 60 bin 904 liralık bir ödeme yapacağını belirtti şirket. 2020 yılına ait karların %20'sini dağıtacağını duyurdu. Şirket bir adet paya istinaden 0.0530 kuruş ödeme yapacağını belirtti. Biliyorsunuz ki menkul kıymetler yatırım ortaklıklarında stopaj olmuyor. Bunun için brüt tutarlı net tutarın eşit olduğunu görüyoruz. Yani 0.0531 pay istinaden dağıtacağını belirtti. Peki teklif edilen pay tutarının da ne zaman hak kullanımının olduğunu da görüyoruz. 31.05.2021 olarak görmekteyiz. Hesaba geçiş tarihinin de 2 Haziran 2021 olduğunu belirtmiş şirket bizlere. Siz değerli yatırımcılara hayırlı ve bereketli olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Selamlar, saygılarımla.